Konuşmayın bak. Kameraya çek. <laughs>
Dayı.
Buradayız.
Dayı beni çekme dayı.
Niye la?
Bir yerde paylaşma beni, mesaide bilirler. Ben sıkıntı yaşarım.
Ya paylaşma.
Bu benim sosyal medyada gözükecek.
Yok dayı, gözükmez.
Niye la?
Oğlum sanki kim görecek seni bu?
Dayı kaliteli yeri kaçırıyor.
Oğlum senin oğlun ortasına çıkartarım.
Bilen öyle takip eder ki.
Kaçma la, nereye kaçıyorsun?
Seni değil canım, sen iyi yeri kaçırıyorsun.
Kaçıyor adam. Mustafa Paşa'yı çek.
Ayının balağı sırtını kayaya karşı vermiş ya.
Gençler aranızda türkü söyleyen yok mu? Bize türkü söyleyen lan bura.
Balak balak.
Balağın iyi sesi var ha. Oltafon.
Oğlum bu benim tütün değil Ömer.
Ne bileyim, orada buldum.
Sigaranın bolluğuna bak amına. La alamını içelim.
Millet yerlere atıyor ya.
Kimin lan bunlar? İsrafil adamlar.
İsrafil'in tütünlerinden.
İsrafil Ali çalanlar.
Lan ver bir tanesini de bana da amına koyayım arkadaş.
Yok verme buna.
<laughs> Uşak mangalı kaldırın, kömürler üstüne ben bir çekeyim. Anca yanar.
Vardım daha ben söndüm.
Öyle değil Durmuş.
Oyun oynamam alırdım
He.
Tamam ver
aslında.
Kömürleri dökeyim değil mi?
bana.
Anca yanar.
Aynen dök, dök ki anca köz olur.
Borcumu ödeyeyim sana.
Yok.
Al.
Buna koyacak saymıyorum kardeş.
Al. Yok. Al.
Abi kömüre hiç gerek yok ha.
Abi neyin gereği yok? Bunu bitirecek kömür ulan.
At poşetine abi, erir gider, bir şey olmaz.
Bunu yok yok.
Al ki.
Bunu kömür bitirecek kanks.
Çay koymayı da bilmiyor kardeş.
Kanks. Bıçağımızı da kırdık.
Koyma.
Ne adamız. Şimdi o hemen közden raunu bir Ben bunu atayım geçsin he.
Ya yok.
Dur atayım geçsin. Ha yarama kaçıyor mu bu?
Lazım olur.
La at ha.
Ama robotçuya lazım
Tabii kaçıyor.
Atma
olur. Veya balığa
belki sapmap yaparız ona
Abi bize
lazım olur.
Adil.
Gümüş olur.
Valla. Ama
He.
lazım olacak varsa alsın
acayip kesir ha.
He, sapmap yaparız ona, elleme.
almayalım. Buna bir kaynana punta yapar dayım.
Yok, ağaçta sap yaparız ona. Ver bana, ben de kalsın.
Balak.
Yağlı ha.
Tamam olsun.
Keyif senin keyfin amına koyayım.
Ayda vardır ha, ben size diyeyim ha.
Şöyle konuşma ya. Ya?
Ayda vardır burada, meşenin dibi değil.
Nice ya.
Aha gelir işte hemen.
Aynen başka bir şey. Gel ya gel.
Gelirse ha.
<laughs>
Başta vereceğim.
Beni çekme, beni çek.
Oğlum kimi çekeceğiz la?